Ceek vr, Türklerin erken aşamada keşfettiği ilk iyi proje olabilir. Video çekiyorum. Videonun başlığı coin seçerken dikkat ettiğim kriterler. Bir sürü insan altında yorum yapıyor. Teşekkür ederim. Senin bu kriterlerini uyguladım ve ceek vr'a yatırım yaptım diyorlar. Allah Allah. En iyi Metaverse coinleri videosunda ceek vr'dan bahsetmedim diye neden bahsetmedin? Hiç duymadın mı? Şimdi görmezden geliyorsun, ben seni birkaç yıl sonra göreceğim. Terra Luna'dan da bahsetmediğim için insanlar bana aynısını söylüyorlardı. Ama endişelenmeyin. Ceek vr hakkındaki görüşlerim Terra gibi değil. Neyse, araştırmaya devam ettim ceek vr'ı. Global olarak çok trend olan bir proje değil ama Türkiye'deki ilgi felaket düzeyde. O zaman gelin bir ceek vr analizi yapalım. Ceek token alınır mı? Binance'de listelenecek mi? Ben neler düşünüyorum ve videonun sonunda endişelerim neler? Büyük endişelerim var. Bunlardan bahsedeceğim. Yatırım tavsiyesi almak için geldiyseniz muhtemelen yanlış yerdesiniz. Eğer daha iyi bir yatırımcı olmak için, eğitim için buradaysanız hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce beğeni bırakanlara şans kaplumbağası. O zaman gelin videoya geçelim. Ceek vr 2016 yılında kuruldu. Kim tarafından? Burası çok önemli, birazdan değineceğiz. Ceek vr sanal etkinliklere ve bunun gibi deneyimlere ev sahipliği yapan, kullanıcılarla sanatçıları bir araya getiren blockchain tabanlı bir platformdur. Anladığım kadarıyla Ceek vr etkinlik deneyiminin geleceği olmayı hedefliyor. Patentli ve şu an tüm dünyada satılan bir VR gözlük setine sahipler. Bu gözlükleri alıp sadece ceek vr platformunda değil, YouTube gibi yerlerde de kullanabilirsiniz. Ceek vr dünyanın en büyük müzik şirketlerinden biri olan, hatta en büyüğü olabilir, Universal Music Group ile işbirliği yaptılar. Platforma girip baktım. Lady Gaga, Demi Lovato gibi sanatçıları platformda kullanıcılarla bir araya getiriyorlar. Sitesinde belirttiklerine göre 3 problemi çözüyorlar. 1. Öğrenme, sürükleyici öğrenme, VR ile öğrenme, İstediğin her şeye, istediğin zaman, istediğin konumda erişebilme. Mevcut geleneksel öğretim programlarından çok daha etkili. Benim düşüncelerimi kanalı takip edenler bilirler. Bundan 15-20 yıl sonra, en geç bu kadar zaman sonra üniversite veya okul diye bir şey olacağını sanmıyorum. En azından şu anki şeklinde. En iyi eğitmenlerde, en iyi kurslarda, sınırsız bilgide, internette. Projenin kurucusunun yazdığı bir blogu buldum. Diyor ki eğitime erişimi olanları ve olmayanları VR'daki en iyi sınıflara yerleştirebiliriz. Eğitim gayet güzel ama ceek vr bana zamanla en azından şimdilik daha çok eğlenceye odaklanmış gibi geldi. İkinci çözdüğü problem içerik üreticilerinin, şarkıcıların, sanatçıların, sporcuların dijital varlıkları satıp para kazanabilmesi. Üçüncü ise deneyim. Ceek vr gerçekçi avatarlar ile bir ortamda eş zamanlı iletişimi mümkün kılıyor. Yani deneyimi mümkün olduğunca gerçek hale getiriyoruz diyorlar. Konserde istediğin yere bakıp istediğin yeri canlı olarak görebileceksin belki. Yanındakine bakıp gülümseyebileceksin. Etraftaki insanlarla sohbet edebileceksin. Kanalı bilenler bilir. Benim için ekip her şeydir. Fikir herkeste vardır. Gidin forumlarda gezin, Reddit'te gezin. Bu ceek vr'ın Altında yatan temel fikir yüzlerce insanın aklına gelmiştir. Ama fikirleri gerçekleştirecek motivasyon, disiplin, donanım, karakter herkeste yoktur. İşte bu yüzden idea is cheap derler. Fikir ucuzdur, herkeste vardır. Önemli olan gerçekleştirebilmek. Projenin kurucusu Mary Spio. Kariyerinin başlarında ABD Hava Kuvvetleri bünyesinde geniş bant iletişim teknisyeni olarak çalıştı. Ardından birçok farklı şirkette roket ve uydu mühendisliği yaptı. Geçtiğimiz günlerde dünyanın en devasa şirketlerinden biri Metaverse için ismini ve şirketin yönünü değiştirmişti. Facebook'tan bahsediyorum. Facebook Meta olmuştu. Mark Zuckerberg'ün kardeşi Randy Zuckerberg, Ceek VR'ın kurucusuyla yakınlar. Twitter'dan takipleşiyorlar. Hatta birlikte söyleşileri bile var internette. Twitter sayfalarına baktığımda gayet aktifler. Sürekli gelişmeleri paylaşıyorlar. Platformu büyütmeye, inşa etmeye devam ediyorlar. Büyük bir takipçi kitlesi var ve etkileşimler de fazla. Çoğu projede bunu görmüyorum aslında. Geldik büyük gelişmelere. Hem de çok büyük gelişmelere. Büyük haberler. Hazırlanın. Siz bu videoyu izlerken çok beklenen, uzun süredir beklenen arsa satışları başlamış olacak. Ve tahminimce güzel bir kampanya yapılacak. Bu fiyatı yukarı taşıyabilir ama lütfen, lütfen FOMO'ya kapılmayın. Fiyatın bir ralliden sonra tekrar düşeceğini düşünüyorum. Sonuçta ayı piyasasındayız ve ayı piyasası biraz tatsızdır. Aynı zamanda fırsatın çok fazla olduğu bir yerdir. İkinci büyük gelişme. Az önce Mark Zuckerberg'ün kardeşi Ceek VR'a ilgili ve yakın demiştim. Ben şimdi videoyu çekmeye başlamadan az önce duyuruldu ki Ceek vr Meta'ya yani Facebook'a katılmış. Dünyanın en büyük şirketlerinden biriyle ismini Metaverse için ismini ve şirketin felsefesini değiştirmiş bir şirkete katılmak, her geçen gün ünlü isimlerle ortaklık kurmaya devam ediyorlar. Token ekonomisine geldik. Benim için çok önemli. Proje çok iyi bir sorunu çözüyor olabilir ama dolaşımdaki arzı düşüktür veya ekibin parası bittiği için, para da kazanamadığı için proje token arz ediyorlardır, arzı arttırıyorlardır. Biz hayır kurumu değiliz, böyle bir projeye yatırım yapmak istemeyiz. Ceek VR'ın arzı sınırlı. Maksimum arzı 1 milyar adetle sınırlı. Ve güzel haber, bunun %80'inden fazlası dolaşımda. Token ekonomisi gördüklerime göre hiç fena durmuyor. Gerçek hayat kullanımı var mı? Var. Her şey şu an net oturmamış olsa da yapacağınız her şeyde söylediklerine göre Ceek token'ı kullanıyorsunuz. Bir etkinliğe, bir konsere katılacaksınız. Belki ileride Fenerbahçe Galatasaray derbisi olacak. Stadyumda yer kalmayacak. Siz de VR gözlükle ücreti Ceek token'la verip stadyumda gibi izleyebileceksiniz. Ve ücreti Ceek VR'le verdiğiniz için bu token'ın avantajı ne olacak? Bundan futbol takımları kazanacak, oyuncular kazanacak, tüm ekonomi kazanacak. Gördüğüm kadarıyla hedefledikleri şey bu. Hem böylelikle daha fazla bilet satılabilecek, hem herkes bu deneyime ulaşabilecek ve kullanıcılar için maliyet düşecek. Biliyorsunuz ben blockchain'in insanların hayatını değiştireceğini, Eğer insanlar düzgün bir şekilde adapte olurlarsa insanları daha anonim ve özgür hale getireceğini düşünüyorum. Bu saatlerce açıklanacak bir konu. Blockchain sayesinde sanatçılar, içerik üreticileri sattıkları biletleri, her şeyi merkeziyetsiz ve şeffaf olarak görebilecekler. Belki ceek vr sayesinde, belki başka girişimler, platformlar sayesinde gelecekte yozlaşmış spor ihaleleri olmayacak. Müzik tekeli birkaç şirketin elinde olmayacak. Benim umudum bu. Umarım ceek vr bu görevi başarıyla üstlenir. Blogda belirttikleri roadmap'e bakıyorum. Mart'ta yayınlamışlar. Partnerlik demişler. Bundan sonra birçok partnerlik geldi. Arsa satışları başlayacak demişler. Siz bu videoyu izlerken söylediklerine göre başlamış olacak. Yani birçok sözü yerine getirmişler. Fiyat analizi yapalım. Ceek vr CoinMarketCap'te ilk 100 sıraya girdi. Tüm yatırımcılara hayırlı olsun. Arz edildikten sonra 3-4 yıl bekleyenler, sabredip satmayanlar 100x yapmışlar. Gerçek hayat kullanımı var ve herkesin listelenmesini beklediği yerde listelenmedi. Henüz listelenmedi. İlk yüzde olan, Meta'ya katılan yani Facebook'a bu kadar ilgi olan bir coin'in birçok borsa listelenmesinin yolda olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar izlediniz. Gözleriniz doldu. Büyük ihtimalle bir sonraki fırsatı şimdi bulduğunuzu düşünüyorsunuz. Ama kusura bakmayın, ben hayal satamam. Kusura bakmayın, para kaybetmenizi istemiyorum. Zaten yeteri kadar FOMO yaratan var. Bazı endişelerim var ve yatırım yaptıysanız neye yatırım yaparsanız yapın eksilerini bilmelisiniz. Ceek vr Twitter hesabından H&M ile işbirliği yaptığını duyurmuştu. H&M, yo bizim öyle bir anlaşmamız yok dedi. Bundan ben utandım. VR gözlükleri var ama son teknoloji değil. Piyasada çok daha üst teknoloji VR gözlükleri üretenler var. Üçüncü, diğer bir endişe. Arsa satışlarını ceek VR'la yapacaklarını söylediler. İnsanlara ceek token aldırdılar. Ama şu an Medium'da yazdıklarına göre arsaları BNB, Ethereum ve USDT ile satacaklarmış. Ceek VR'la çok yakından ilgilenen bir takipçim var. Onunla da konuştum. Ceek VR'ın Telegram hesabına girip biraz eleştiri yapıp sorular sorarsanız muhtemelen engelleniyormuşsunuz. Sosyal medyada baktım, bunu doğrulayan birçok şey var. Proje ve projenin felsefesi, çözmek istediği sorunlar gayet başarılı. Hedeflerine ulaşırlarsa token da üst seviye neresi olur gerçekten bilemiyorum. Roadmap'te de bunun gerçekleştirdiklerini görüyoruz. Sağlam bir ekipleri de var. Ama bir takım sıkıntılar da var. Şimdi belirttiğim gibi. Şu anki ayı piyasasında bir de token özelinde bir FOMO başlamış. Ben portföyümün çok büyük kısmını ayırmazdım. Ama benim fikirlerim ne yükseleceği ne de düşeceği anlamına gelmez. Ben sadece kamera karşısında konuşan biriyim. Genel olarak fikir güzel. Geleceği çok ama çok parlak olabilir. Ben de Metaverse coinleri gördüm. Bir haftada tasarlanmış. White paper falan diğer projelerden kopyala yapıştır yapılmış. İnsanların cebinden parasını almak için çıkmışlar. Ve CoinMarketCap'te de nispeten iyi yerlere gelmişler. Ceek vr çoğu Metaverse projesinin ötesinde. Projenin gelişimi güzel ve birçok listeleme gelebilir. Ama lütfen Lütfen FOMO'ya kapılmayın. Fırsatlar her zaman olacak. Bu coin'de de fırsatlar her zaman olacak. Fırsatlar bitmez. Fiyat sizi yanıltır. Bugünün ATH en yüksek seviyesi 3-4 yıl sonrasının dip seviyesi olabilir. Arkanıza yaslanın, hiçbir şey kaçırmıyorsunuz. Grafikleri kapatın, grafiklere bakmayın. Videoda söylediklerimi değerlendirin. Ayıracaksanız portföyünüzün bir miktarını ayırın, plan yapın ve ona göre hareket edin. Hiç fiyata bakmadan. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım videoda kayda değer bir şeyler bulabilmişsinizdir. Eğer bulduysanız lütfen beğeni bırakın. Kanala çok yardımcı oluyor. Desteğiniz için teşekkür ederim. Yeni gelen bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak, hatta ilk görenlerden biri olmak için abone olun ve yandaki zil butonuna tıngırdatıp bildirimleri açın. Seni daha fazla görmek istiyorum diyenler için Instagram hesabımı, yazdıklarını daha fazla okumak istiyorum diyenler için Twitter hesabımı açıklamaya bırakacağım. İyi ki varsınız. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.